Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni aldığım takıları göstereceğim size. Ve şöyle bir takı aldım, takılar aldım. Küçücük poşet ama içinde bir sürü şey var. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Buradan bununla başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, biraz dolanmış. Neyse, önemli değil. Bu şekilde manzaralı bir kolye mi desem. Zaten bu kolyeler çok ünlü biliyorum. Çok güzel bence de bu. Şöyle göstereyim. Şimdi aç, açalım hatta bakalım. Ben öyle göstereceğim size. Çok beğendim. Bir sürü çeşit vardı ama bu daha güzeldi yani bana göre. Çok ince bir e, şeyi var. Burası şu. Bu şekilde arkadaşlar yüz yirmi beş T L'ye aldım. Bayağı güzel. Şöyle çok güzel olacak. Bayıldım bu arada, cidden bayıldım. Bu böyleydi. Şimdi hmm, o poşetinden çıkmış. Böyle bir halhal galiba bu. Göstereceğim de poşetinden çıkmış. Kopartalım. Böyle bir halhal, bayağı güzel. Sanki hafif bir deniz kabuğu vibe aldım. Bu da galiba yirmi beş liraydı. otuz liraydı pardon. Devam ediyoruz. Hmm. Oo! Karışmış. Bir dakika, bunu çözmem lazım. Hı, çözdüm. Arkadaşlar ben bunu alırken o kadar güzel ki zaten bunlar bayağı trend diyorum, böyle uzun, neydi bunların adı? Kolyeler, uzun kolyeler, bakın. O kadar güzel ki. Bayıldım, bayıldım. yüz yirmi beş liraydı. Bu da yüz yirmi beş liraydı arkadaşlar. Bunlar da çok trend biliyorsunuz. Tam tatillik şeyler ya, çok güzel. Böyle mükemmel. Bu da yüz yirmi beş lira. Aldım ne gelirse artık. Böyle bir kalpli ve böyle hafif, nasıl desem, şöyle yamuk mu ne diyeyim. Bunlardan aldım. Bu da onlar gibi zaten bayağı uzun. Çok güzel. Bayağı güzel. Kalpli bu arada. İnşallah görünüyordu, biraz bulanık.
Şimdi arkadaşlar bir tane de böyle bir yıldızlı bir bileklik aldım. Fiyatını söylemedim. Şu uzun kolyelerin hepsi yüz yirmi beş liraydı. Bu otuz liraydı. Bu da onun seti arkadaşlar. Bu da otuz liraydı. Bu şekilde arkadaşlar bu bir sabun, nasıl bunun adı? Arkadaşlar bu şey böyle küçük bir sabun. Ee, böyle mesela bakın şöyle bir şey, bir tane alıyorsunuz, tamam mı? Sonra bunu suya koyuyorsunuz, sonra fış fış yapıyorsunuz. Elinizi yıkıyorsunuz ve bu köpürüyor yani. Böyleydi. Bitti. Tekrar hepsini gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bayağı güzel. Bunların hepsi çelik arkadaşlar. Böyle. Bu da onun bileklik seti yani hem bileklik hem kolye aldım. Koyayım. <clears throat> Bir tane böyle uzun şeyden aldım. Bayağı güzel bu da gerçekten. Tekrardan fiyatlarını söylüyorum. otuz, otuz, yüz yirmi beş. Aa, ben bunu yıldızlı almadım mı? Ama yıldızlı yoktu, doğru. Bunun adı, bunu hal hal da bu otuz liraydı arkadaşlar. Bu arada bayağı güzeller. Ünlü şeyden, kolyeden yüz yirmi beş liraydı arkadaşlar. Bayağı güzel. Çıldıracağım. Bu da arkadaşlar yine ünlü biliyorsunuz. yüz yirmi beş liraydı. Mükemmelimsi. Şaka mısın sen? Sen şaka. Ay ne kadar güzel almışım cidden ya. Şöyle göstereyim. Ve istersek arkadaşlar bu kolyeye farklı uçlar da takabiliyoruz. Çünkü çıkabiliyor bunlar. Bayağı güzel. Bu da böyle. Bir de son olarak bunu aldım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma beğenip abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın ki ilk video attığımda siz haberdar olun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.